Burada bir kişi düştü. 1 ve 1'lik bir pozisyon. Şu an demirler yemin ediyorum mahvediyorlar. Bunlar var ya hayvan gibi oynuyorlar şu an. Çok iyiler. Sona kalan bronz 3 oyuncumuz ise midden lurk'le geliyor. Çok yavaş oynuyorlar. Adeta bir e-sporcu gibi. Fırladı ve bakalım burada Desperate'i düşürebilecek mi? Neon bir kişiyi düşürdü ama eşek avcısı Neon'u düşürmeyi başarıyor bu sefer. Demirler şu an bronzları mahvediyorlar diyebilirim. Vallahi eşek avcısı 5 kill'lik ace clutch'la. Herkese selamlar arkadaşlar, bugün Rank Savaşları serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Burada olayımız şöyle. Bronz ekiple 5 kişilik bronz takımı 5 kişilik bronz takıma karşı savaşacaklar. Yani her seferinde bir üst rankla bir vs olacak ama düşük ranktaki takımın başına bir tane koç koyacağız. Örneğin bu sefer 5 demir vs 5 bronz olacak ama demirlerin başında bir tane Immortal koçumuz olacak. Bakalım onun yönlendirmesiyle 5 bronzu yenebilecekler mi? Bu seriyi devamlı olarak yapacağız. Çok eğlenceli ve çok güzel bir seri olacağına inanıyorum. Bundan sonraki bölümde de 5 gümüş vs 5 gold diye böyle devam edecek. Ve bunların hepsini Kick'te canlı yayın esnasında yapıyoruz. Kick chat'inde şurada görüyorsunuz abi. Siz de canlı yayınlarımıza gelerek bu tarz etkinliklere katılabilir ve canlı canlı izleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Let's go. Bu arada başlamadan bir like atıp abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. 10.000 like bekliyorum. Bir minimum bir 10.000 like. Let's go. Demirler hazır mısınız?
Hazırız.
Kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz abi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kazanız mübarek olsun. Let's go. Maçımız başlıyor abi. Demirlerin takımı saldıran takımı. Bakalım burada neler yapabilecekler.
Smoke'unu at, smoke'unu at CT'ye. CT smoke'unu at.
A'da Clove 70.
Oradan oynamaya çalış Cyber.
Claw geldik Claw. Sakin.
10 canım var. Sage acil heal lazım.
Geldi Sage.
Bekle geliyorum.
Helal.
Sage bana, Sage, Sage bana.
Şu an demirler bir kişi düşürebilmiş. Defanstaki bronzları ise iki tane demiri düşürmüşler. Bakalım round sonu nasıl olacak? Blue December bir demiri daha düşürüyor. Burada Rin demir oyuncu bir kişiyi de o düşürdü. 3 ve 2'lik bir pozisyon burada. Koçlarından galiba bir komut geldi.
Dönebiliyorsanız dönün. Dönebiliyorsanız dönün. Direkt üstüne smoke at kur.
Döndüler mi lan?
B'ye yönelmeye başladı. Bronz oyuncular ise şu an A'dan açılıyorlar. Bakalım burayı demirler kazanabilecek mi? Rin'in bu arada bence aim'i fena değil. Demin aldığı kill'den sonra gayet hoşuma gitti. Evet, Rin burada Spike'ı da kurdu. Bakalım alacakları pozisyon, yapacakları oyun round'u kazandırtacak mı?
Ses kasarım da kasmayın bilerek.
Aa, dönmüşler, dönmüşler, dönmüşler.
O kadar bekledim gelmediler.
Desperate ve Raze'le birlikte 3 kişi şu an midden.
Smoke'unu hemen kullan, hemen kullan. Canın az. At şeye doğru at. Geçite doğru. Neyse fark etmez. Arka gelebilir. Arkaya gösterme.
Şuradan bomba atmayı deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Geliyorlar. Raze'den bir grenade geldi side içine.
Burada bir kişi düştü. 1 ve 1'lik bir pozisyon. Eşek avcısı 31. Eşek avcısı 31 demir oyuncuya karşı. Demir oyuncu burada. Eşek avcısı 31'i de düşürerek ilk roundu.
Aldın onu. Sakin ol. Helal. Aferin sana. Aferin.
Helal. Oh be, aldım.
Helal. Hadi.
Helal.
Ne yapıyorsun?
Ya.
Adama zaten 90 vurdum.
Heyecandan vuramadım.
Bak bak, eşek avcısını düşürdükten sonra Neon'un performansı. Arkadaşlar GTA 5'iniz var mı? Ve GTA 5 oynayarak 3600 Valorant puanı ödülü kazanmak ister misiniz? Bunu nasıl yapacağınızı açıklamanın üstüne bıraktığım linkte detaylıca anlatıyorum. Ama kısaca anlatmam gerekirse de şöyle. Grand RP diye bir sunucumuz var. Açıklamanın üstteki linke tıklayarak bu sunucuyu indiriyorsunuz. Sadece 10 GB ve tamamen ücretsiz. Oyunda bizimle birlikte oynuyorsunuz. Canlı yayınlarda ve videolarda gerçekten çok ama çok eğleniyorsunuz. Ve üstüne de 12 level olduğunuzda 1200 RP, 24 level olduğunuzda da 2400 RP, yani toplamda 3600 Valorant puanı ödül kazanıyorsunuz. Mükemmel bir teklif sunuyorum. Bunu sunucumuzun aktifliğini yükseltmek için yapıyorum sadece. Ve gerçekten çok ama çok eğleneceksiniz. Bir taraftan Valorant puan ödülleri kazanacaksınız. Aynı zamanda canlı yayınlara devamlı olarak çıkıyorsunuz. Yan kanalda çektiğim videolarda sürekli yer alıyorsunuz. Mükemmel bir teklif olduğunu zaten söylemiştim. Detaylıca öğrenmek isterseniz açıklamanın üstteki linke tıklayarak oradan öğrenebilir, oradan oyun indirebilir ve hemen bugün direkt gelebilirsiniz. Zaten 20 dakikada kurulumunu yapıyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra geleceğinizi düşünüyorum zaten. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Let's go. Eşek avcısı maalesef ki başaramadı ve burada demirler ilk roundu hanelerine yazdırıyorlar. Bence Neon gayet güzel oynadı.
Neo sen Phantom al. Armorları unutmayın beyler. Armorları alın. Şerif oynama kankam. Direkt force at. Beyler bir B'ye bir bakın. Stack mi değil mi? Ona göre Neo Cypher sen lurk oyna. B'de eğer 2'den fazla bir görürseniz anında rotate atıyorsunuz Cypher'la beraber. Dön, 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 dön.
S2 ML 10 leş. Bu arkadaşın ismini okumayacağım. S2M diyeceğim buna. Mid'den lurk atıyor. Galiba koçları göndermiş onu. Şu an demirler ellerinde bıçakla koşarken bronzlara yakalanıyorlar. Ama Rin bir kişi, Sage ile bir kişi düşürerek şu an öne geçiyorlar.
Bir kişi kalsın orada. Bir kişi kalsın.
Bir kişi kalsın.
Yenilirsek rezil oluruz.
Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar.
Koş koş, iki tane B'de var şu an. A, en az bir, en fazla bir. A'ya alın. Cypher sen bekle.
4 ve 3'lük pozisyondayız. Bakalım A'ya hızlıdan gidip bomba kurabilecekler mi? S2M 10 leş midden lurk'ünü atıyor. Bakalım Jet'i yakalayabilecek mi? Jet birazcık öne açıldı. Burada Rin'den smoke geldi. Jet bir kişiyi düşürmeyi başardı. Benteme de Rin'in trade'ini alıyor. Şu an demirler yemin ediyorum mahvediyorlar. Demirler var ya hayvan gibi oynuyorlar şu an. Çok iyiler.
Cypher'a 130 vurdu.
Ben şuraya şöyle smoke atabiliyorum.
Tamam, midde, midde, midde.
Midden girer.
Trap var orada.
Aa tamam, midden geldiğini gördüler.
Nice.
Trap'e kontak oyna.
Helal helal.
Bakalım S2 mi 10 leş. Bir şey yapamayacak. Yapamadı abi. Bak Neon var ya, Neon'un minimal karizma ya. Neon yine aynı bu şekil. 2-0'lık bir skorla demirler şu an bronzlara karşı iyi bir üstünlük sağlamışlar. İyi bir üstünlükle başlamışlar. Bakalım burada Cypher. Burada Yulost bronz oyuncu, Jet oyuncusu çıktı ve 2 kill çıkardı burada.
Aa, kamera geldi. Reis dönme, Reis dönme.
O smoke'un bitmesini bekleyin. Oraya girmeyin sakın.
B, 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 Ah be.
Cross, Arka gelir, arka gelir. Ne? Clove, arkaya dikkat et.
Döneyim abi.
Cypher kill aldı. B'ye yönelin. B'ye yönelin.
Düşürdüm birini.
Burada Cypher çok güzel lurk atarak Gekko'yu düşürmeyi başardı. Ardından ise eşek avcısı 31 Cypher'ın yerini bildiği için Cypher'ı bekleyecek galiba bir arkasında. Şu an scope'unu açtı, bekliyor Cypher'ın gelmesini. Eşek avcısı 31 son anda cross'unu çekti ve S2M 10 leş çıkarak eşek avcısını avlamayı başardı. Devam ediyoruz. Burada midden gelen bir demir baskısı var. Bombayı kurmayı deniyorlar şu anda ve midden ve B main'den gelen oyuncular var. Yulost 3. killini çıkardı. Egeist de Rin'i düşürmeyi başardı. Şu an 3'e 1'lik pozisyon. Bakalım Sage bu roundu kazanabilecek mi? Jet'i düşürdü ama Egeist de onun trade'ini alarak bronzlar hala burada. Bronzlar
Nice.
Biriniz çözsün, biriniz çözsün, biriniz çözsün.
Orada orada orada.
Helal çöz.
Helal.
Helal lan, helal lan, helal.
Hadi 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 hadi.
Helal.
4. rounddayız. Bakalım burada Benten mi, Rin ve diğerleri ne yapacaklar? Koçlarının talimatlarını dinliyorlar şu anda.
Pushlayacaklar muhtemelen. Aim koyarak bekleyin sadece. Arkaya dikkat edin. A'dan pushla. Hafif A'ya yönelebilirsiniz. Ses yapmayarak, ses yapmayarak.
Ses var burada.
Beyler yavaş.
Sage olarak B'de tek kalacağım.
Mid mid mid. Midde var, midde var.
Anladığım kadarıyla ve çok yavaş oynuyorlar. Adeta bir e-sporcu gibi. Adeta bir e-sports player gibi şu an temkinli ve kontrollü oynuyorlar. Neon koşsa da diğerleri shift basmaya devam ediyor anlamsız bir şekilde. Neon ultisini açarak hızlıdan rush ladı ve bakalım burada Desperate'i düşürebilecek mi? Neon bir kişiyi düşürdü ama eşek avcısı Neon'u düşürmeyi başarıyor bu sefer. Kurulan bombayı bronzlar gelip çözebilecek mi? Reyna burada çok büyük hata yaptı. Desperate affetmedi. Rin ve Lost da burada gelip 3. killini alarak maçın skorunu 2-2'ye getirmeyi başarıyor.
Helal.
Ben hiç A duymadım.
B'de yok.
Alırsınız, alırsınız. 4'e 2 alırsınız.
İki tane körüm var Reyna. Ona göre oyna. At, at şimdi, at şimdi. Geç kaldım.
Burada Jet ve Sage onların hepsini düşürmeyi başaracak mı? Abi Lost burada hepsini ipe dizdi.
Aha.
Kamera var.
Mid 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 mid.
Mid
Mid bakın. Ben şuraya bir şey
Reis sen kal, Reis sen kal, ben gidiyorum.
Hepsi önümde. Oha ver.
Helal Jet.
Ace, Ace, Ace salın. Lan Ace niye salmıyor?
İzleyemedim ama burada Benteme Lost'u düşürdü. Desperate'de Lost'un trade'ini alarak 3. roundu da kazandırmayı başarıyor takımına.
Ben Şerif'te
Spectre alın ya.
Spectre alın ya Spectre.
Paranız kalsın beyler. En az bin paranız kalsın.
Bismillah.
Beyler vurmayı oynayın, vurmayı oynayın. Ekosunuz giriyorlar.
Geldik 6. rounda. Burada Jet bir şeyler denedi. Geri kaçtı. Aynı yerden hasar yiyorlar. Bir kişiyi, iki kişiyi düşürmeyi başarıyor Lost.
Tamam buraya
Helal helal. Jet helal be.
Aga bu iki turu da demirler şey sayesinde aldık. Juarez abi sayesinde.
Aa, iki tane rotate var.
Sürekli de demirlerin buradan gelip ölmesi garibime kaçmaya başladı. Rin'in gelip burada Desperate killini çıkardığını görüyoruz. Lost'tan bir lurk var. Bakalım Lost'u burada tahmin edebilecekler mi? Lost'tan burada bir bıçak gelebilir. Pardon. Lost'un kendi takımıymış. <laughs> Pardon ben de lurk zannettim. Evet, şu an iki demir oyuncu bombayı kurup site kontrolünü ele geçirdiler ve site'da şu an çok kontrollü bir şekilde oynarken eşek avcısı Sage'i düşürmeyi başardı bakalım. Rim burada yine Yulos tarafından düşürülerek 4. roundu bronzların takımına yazdırmayı başarıyorlar.
Ne alayım abi? Ben de direkt A'dan girip spike kuralım ya.
Beyler çekin. Çekin hepiniz. Tabii sen bulldog alabilirsin istiyorsan. Armor'la oynayabilirsin.
Gelin A'dan girip spike kuralım abi.
Arkaya trap at. Aşağıdan atma, üstünden zıplar onu. Biraz vücut hizasında at. Hepiniz gelin B'ye. B'den yavaş yavaş gidin. Bak çok ses veriyorsunuz beyler. Shift kullan.
B arkasına bir ordu gibi adeta eğim koymuşlar ve burada Blue December 1940'ı düşürmeyi başardılar.
Aa burada da bak iki kişi var.
120 Clove 120 can çekmedi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa şey be pardon.
Aa trap var, trap var, trap var.
Vur onu. Helal. Cam var Sage. Sage cam var bizimkinin. Tamam koşun şimdi smoke'ları at. Smoke'ları at. Yan yana iki tane smoke at. Smoke'un içine kur.
Benteme Reis'i de düşürdü bakalım. Oo. Aslanlara bak. Site kontrolünü ele geçirdiler ve şu an <laughs> birbirlerine takılıyorlar. Evet. Burada Sage'den bir arkaya duvar gelecek gibi. Aynen. Arkadan açılan Yulost bir kişiyi düşürmeyi başardı. Bakalım devamında burada Yulost bir kişiyi daha düşürdü ama Şerif trade'ini almayı başardı. Mid'den gelen May Desperate diğer 3 kişiyi de düşürerek yine bronzlara roundu kazandırtan hamleyi yapmış oluyor. Evet, geldik sonraki rounda. Burada Demirler Reis'den hamle gördükleri için küsüp geri gidiyorlar.
Mid yok gibi.
Ses yok.
Ses var.
Burada bedava küre var.
Burada burada. Hep 2-3 kişi vardı, burada dönüyorlar.
Ne gibi bir oyun planı olacak Demirlerin? Koçları nereye yönlendirecek? Birlikte göreceğiz.
Dön geri dön dön. Agresif oynuyor. Arka açılır. B cross'u gibi.
Beklerek.
Koşma öyle ne o? Karşına çıkar. Kutulara bak.
Şu an midden açılan 3 kişilik bir bronz takımı var. Bakalım Şerif burada bir kişiyi düşürmeyi başardı. Can çekti. Sage'i de düşürmeyi başarıyor burada Reyna. Çok iyi. Lost da midden ultisini açıp sinsi sinsi ilerliyor. Bakalım kill çıkarabilecek mi?
Hadi lan.
Jet hepsini alırsın. Jet Jet Jet. Jet salsana. Aa!
Helal Claw.
Ah be hadi.
Kendisini dirilterek geri döndü. Bomba kurulacak burada. Arkadan gelen Lost bir kişiyi düşürmeyi başardı. Lost bir kişiyi daha düşürebilirdi ama Sage tarafından vuruluyor. Bakalım Desperate. Benteme tarafından burada eğim koyuldu. Bakalım Desperate'i vurabilecek mi Benteme? Evet, burada Desperate bir kişi de aldı. Desperate burada Cypher'ı düşürebilir mi? Hayır, burada Cypher Desperate'i düşürerek 3. roundu Demirlerin hanesine yazdırıyor.
Tamam sakin.
A mı B mi?
B B B.
A.
Helal.
Şunu gördün mü?
Ej duvar atıp kaldırsana, duvar duvar.
Burada Jet'i Şerif düşürmeyi başardı. Eşek avcısı ise Cypher'ı düşürdü. Rin de Desperate'i düşürüyor. Demirler bu rounda çok iyi başladılar. Devamında Egeist Yulos'u rezlemeyi burada başarıyor. Bakalım Demirler ne gibi bir karar verecek şu an. Bombayı kurdular. Egeist de Şerif'i düşürmeyi başarıyor. Egeist çok iyi oynadı bu roundu bence. Rez aldı, üstüne bir kill çıkardı. Sage ile yapması gereken her şeyi yapıyor. Bakalım burada Demirler ne gibi bir savunma yapacaklar bombaya. Reis eşek avcısı ultisini açıp City'den side'a doğru koşuyor ve burada Reis'in başına fırlattı bazukayı. Bu damage bir kişiyi düşürdü. İkinci kişiyi de düşürerek 6. roundu bronzların hanesine yazdırıyorlar. Bronzlar da iyi oynuyor bu arada gerçekten.
Can
At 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 at.
Yerde. Nereye? Oraya mide doğru açıyorum.
Helal. Tam arkada duvar var.
Pardon,
Arkana bakma. İki arka geliyor böyle. İki arka. Side'ı vur. At Q'nu. At Q'nu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Q'nu atsan adamlar yavaşlayacak orada zaten.
Aga ben B bakıyorum. Uzarak.
Ay nasıl vurdum lan ben onu?
Mr. Desperate açılarak bir kişiyi, Yulos'ta diğerini düşürmeye başladı. Şerif'ten bir kör geldi.
55 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada Yulos çıkıp bir kişi daha düşürmeyi başarıyor. Reyna birini düşürdü. Egeist de Şerif'i trade diyor. Bakalım devamında neler olacak.
Evet abi. Egeist'te Cypher'ı düşürerek 7. roundu da bronzların hanesine yazdırıyor. Benteme eşek avcısını düşürdü ve Demirler bu rounda bir kişi entry ile başladılar. Gayet iyi. Bakalım devamında neler yapabilecekler abi. Benteme burada ikinci kill'i de alıyor. Ama Desperate Benteme'yi düşürmeyi başardı. Desperate bir kişi daha düşürdü. Vallahi üçüncüyü de vuruyordu az daha.
Player standing. One enemy remaining.
Ve birlik bir pozisyon.
Alırsak.
Lan ulti açmış. Duvar çekiyordum.
Gençleştim resmen.
Adam klasik bile. Oy oy oy.
Helal lan.
Helal Claw.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
En var.
Smoke atıyorum.
En var, en var.
Sağ sağ. Sağında oğlum, sağında.
Lan sağ sağ.
Aa değilmiş lan.
Sağda değil lan.
Nerede?
Biz kasmıyoruz mu?
Şimdi geldik abi ilk yarının son rounduna bakalım. Burada o Desperate'den çok akıl dolusu bir oyundu ki Benteme bunu tahmin etti ama burada Yulos çıktı eğimine. Benteme onu da düşürmeyi başardı. Şerif Egeist'i düşürüyor. Demirler galiba ikinci yarının son roundunu kazanacak gibi. Eşek avcısı burada operatörüyle bir kill çıkarmayı başardı. Arkadan gelen Gekko'nun sesini nasıl duymuyorlar? Adam at koşturuyor. Aha. Sage bir tık ölmüş olabilir. Burada Gekko'yu da düşürdüler. Reis geri kaçıyor. Operatörüyle birlikte diğer taraftan bir şeyler deneyecek. Bakalım Reyna onu vurabilecek mi? Reyna eşek avcısını da düşürerek 4. roundu da Demirlerin lehine kazanıyor.
Kırın onu, kırın onu, sıkın hepsini. Arkadan geliyor Sage. Arkada, arkada, arkada. Koru, Cypher arkada, alo. Site, diğeri site, diğeri site, site. Beyler çukurda, sağınızda, sağınızda. Alo. Neon, ne, Reyna'nın baktığı yerde. Helal.
Nereye gideyim abi ben?
Sage sen B'ye git.
Ghostlayayım ben.
Tamam, kalan Neon'da sen A kal. İki entry aynı site'de oynamayın. Oradaki kapıyı kapatacaksın duvarla, tamam mı? Git duvar al bir tane. Ghost alma. Armor, duvar al.
Tamam,
Tamam. Armor da al. Tamam, şimdi oradaki kapıyı kapat. Info varsa söyleyin.
Gösterme gösterme.
B mi?
Burada. B'den B B.
Beyler B'ye koşun. B. Ama ses yok.
B, Clove smoke attı.
Stay'le. Sen Cypher A'da kal.
Aa, geldiler. B geldi Jet.
Bakayım. Bak gelin gelin B'ye yavaştan gelin. Kuruyorum, gelin.
B can.
Helal, helal beyler.
Şimdi Yulos side'a girdi. Omer Yulos'u düşürmeyi başarıyor. Şerif bir kişi düşürdü. Demirler şu an bronzları mahvediyorlar diyebilirim. Eşek avcısından çok zorlandığı bir kill oldu. Desperate de bir kişiyi düşürmeyi başarmış. Şu an 2 ve 2'lik bir pozisyon. Reis'in canı 1 ama bakalım burada Neon'u düşürebilecek mi? Düşürdü valla. Şurada sona kalan Cypher var.
Abi eşek avcısı bu round harbiden büyük bir performans gösterdi ve 3 kill'lik bir skorla ikinci yarının ilk roundunu da kazandırdı takımına. Mide çok tehlikeli bir aim koymuş. Bir kill çıkarmayı başardı. Burada Cypher'ı da düşürdü. Sage'i de düşürmeyi başardı.
Kuşlar bak, yakın olabilir Cypher. O kenara bak. Claw. Temiz. Backside olur bir tane. Diğer üçü muhtemelen main'de. Vurabildiğiniz kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada eşek avcısı Benteme'yi düşürerek 10. roundu da bronzların annesine yazdırıyor. Şimdi
Bir dinleyin, herkes gelsin bile. Herkes gelsin bile Jet senle. Ben smoke atayım.
Mid'den
Eğer
Gizlice bakmak yok.
Sage buraya wall atarsa tamam.
Yaptı bile.
Aa, hemen A, hemen A. Git git oğlum adamlar. Lan oha!
Oğlum vuramıyorum.
Benteme burada bir kill çıkardı. Rin ikinciyi. Benteme yine kill çıkarıyor. Benteme bir tane daha vuruyor. Rin bir tane vuruyor ve Demirler bu round içlerinden geçti bronzların.
Oğlum beklemiş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar beklemiş.
120 Clove helal.
Olaya bak.
Neon orada, Neon orada, Neon orada.
Oğlum bir saniyede bütün takım gitti oğlum ya. Alırsın,
Ben cross mu değiştirsem?
Alırsın önündeki kişi kanka bakayım.
Ay hayal.
Ace, ace, ace.
Bu double pick'ten ikisi de ölüyor eşek avcısı. İkisine birden. Oğlum ne kadar iyi oynadı eşek avcısına bak.
Sen bekle.
Şurada da olabilir. Ya şurada ya şurada. Tamam.
Hayır hayır. Duvarı kırdı, duvarı kırdı, duvarı kırdı.
Sessiz ol adam ses kas.
Tamam nice.
Vallahi ah ulan Ömer burada büyük bir clutch'a gidiyor. Ömer gerçekten çok büyük clutch atabilir şurada bronzlar adına. Vallahi eşek avcısı 5 kill'lik ace clutch'la 11. roundu da bronzlara kazandırdı ve en sonunda da boşu boşuna ultisini açtı. Onu anlamadım ama olsun.
A sesi B, B'ye odaklan. B'ye koş, B'ye koş. Mid to B.
B.
Vur onu. Evet. Gel geri, gel gel gel. Hiç, hiç gerek yok.
O Cypher burada bir kill çıkarmayı başardı. Rin'i düşürdü burada eşek avcısının da aim'i gerçekten kendine gelmeye başladı. İlk roundda çok kötü oynamasına rağmen şu an eşek avcısı mahvediyor rakiplerini. Burada Cypher eşek avcısını düşürmeyi başardı. 3 ve 2'lik bir pozisyon. Demirler bu round alırlarsa bir şansları daha olur ama çok zor gözüküyor.
One enemy remaining.
Blue December Cypher'ı düşürdü. Şu an tek kalan Neon. Egeist de bu fight'ı kaybederek 12. roundu da rakibine hediye etmiş bulunuyor.
Armor da al Cypher. Armorları unutmayın. Neon şey alamıyor musun Van'dan? B var. B koş Cypher. B koş. Rotate oynamıyorum. Claw kankam biraz. Smoke'larını kullan.
Gittim mi sandınız?
Koş koş koş.
Yulost bir kişiyi düşürdü. Rin Egeist'i düşürdü. Yulost direkt harbi fight'a girdi. Vallahi 3 kişiyi orada düşürmeyi başarıyor. Bakalım devamında Rin'i düşürebilecek mi? Rin'i de düşürdü. Ve son kişi Cypher kalıyor. Bakalım Cypher'da burada Ace Clutch 4 kill'li bir clutch atabilir mi? Bir kill düşürmeyi başardı. Diğerlerini de az daha düşürüyordu ki Bro December Demirlere 4 round size yeter dedi ve 13-4'lük bir skorla bronzlar bu maçı büyük bir farkla kazanıyorlar. Elinize sağlık.
Serüvenimiz bu kadardı.
Elinize sağlık beyler. Ne kadar?
Abi benim ace nasıldı ya?
Asım bir şey diyeyim mi?
Hı?
Kanka koça moça gerek yok. Çocuğun biri midde 3 kişi arka arkaya vurdu ya.
He.
Dedim ki videonun başına bunu koyacağım dedim. Hepsi oynamaya başladı.
Vallahi.
Abi benim ace nasıldı be?
Abi Demirler elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Zuenze olmadı be kral.
Valla açık konuşayım mı? Kalbinizde kırılmasın ama beni harbi kanser ettiniz. Yani bir şey söylüyorum 10 saniye sonra anlıyorlar ve diyorum ve yapmıyorlar yani videoda çıkar şimdi.
Abi sıkıntı yok ya.
Kanser oldu.
Sıkıntı yok kral, elinize sağlık.
Eğlencesi oynuyoruz.
Bence de fena değildi.
Yaptık ya sen.
Bence ilk roundu çok iyi oynadılar. Sonrasında da birkaç round fena bir şeyler yapmadılar. Yani Gayet iyi.
heyecanı verelim.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde bence gayet güzel oldu. Rank Savaşları serimizin ilk bölümüyle giriş yapmış olduk. Devamını da inşallah getireceğiz. Beğenirseniz like atıp abone olursanız bu seri sürekli devam eder. Bu videoya bir 10.000 like bekliyorum. Bir minimum bir 10.000 like. Bu şekil görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Görüşürüz abi.
Ben gidebilir miyim artık?
Şarri gözlerin alevine içimi yakar. Şarri gözlerin alevine içimi yakar.